Böyle bir tespitte bulunalım. Üç tane sinek burada öldürdüm. Ayna üzerisi, ayna nereden geldikleri belli oluyor. Ayrıca hangi yoldan geldikleri belli oluyor. Su borularından, su kanallarından. O yüzden Bodrum'da olan borular, kanallar ve Bodrum sinek, sinekle kaynıyor. O yüzden oraya sinek döşeniyor. Ayrıca bahçedeki su boru kanallarının üstüne hayvanları neden sıçtırdıkları açıklanıyor. Sinek sokmak için. Sadece o değil, diğer sinek türleri, parazitler, görünmez parazitler, mantar sporları, kurt yumurtaları, her şeyi öyle dayatıyorlar. Bunu böylece bilmiş olun.